Yapıyorum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Açtım. Bir adet telefon klasik. Bir de kılıf. Şimdi kutuları yan yana geliyor. Kılıf şeffaf kılıf. Çok öyle absürt bir kılıf değil. Yani şarjlı kılıf vesaire değil. Normal şeffaf kılıf. Yani telefoncularda ben bu kılıfı otuz lira, kırk lira, belki elli liraya falan temin ederim diye düşünüyorum. Ve telefonumuz gördüğünüz gibi e, mavi rengi var ve siyah rengi var. Ben siyahını aldım. Telefonumuz bu şekilde, kurulumunu yaptım. Kasası gerçekten tasarımı güzel. Yani e, üç bin liraya yakın bir fiyat aldım. iki bin sekiz yüz doksan dokuz olması lazım. Yani iki bin dokuz yüz. Bu paraya bu kasa değer, evet. Kamerası fena değil, arka kamerası. Bu arada e, kumbaram. Telefon açılırken böyle bir e, zil sesimiz var. Tanıtım reklamı gibi bir şey. Huawei. E, ses açma kapama tuşu ve tuş kilidi yan yana. Oyun oynarken e, bunu P U B G örnek veriyorum. Burada sıkıntı oluyor. Bakın basıyorum. Tam tersini aldığım zaman da kulaklık girişi burada ve orada bir kulaklık girişi olduğu için doğal olarak parmağıma hasar veriyor zamanla. Yani ilginç bir şekilde parmağımda iz falan çıkıyor. Neyse. Telefonu ben kurulumunu yaptım. Şifremi girdim, açtım. E, telefonu bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Şu an dondu mesela, bakın. Donmayan telefon.